Merhaba dostlar. Sabah bir video attım dolarla ilgili. Bağımsız yapalım dedik bugün, böyle potpourri şeklinde karıştırmayalım. Malum şimdi sizin korkularınız artmıştır. Onları giderelim. Altın neden yürüyecek? Hepsini anlatalım ama önce şu bildiriyi verelim. Kıymetli kardeşlerim, kanalıma lütfen abone olun. yirmi altı bin olan abone sayımı en azından otuz bine çıkartmam için bana yardımcı olun. Bildirimlerinizi açık tutun. Ayrıyetten ilk bilen siz olun. Like'ları da kesinlikle unutmayalım. Dün altın ve gümüşle ilgili bir video çektik. Çekmiş olduğumuz videoda da hareketlenmelerin benim beklediğimden daha sert ve yukarı yönlü olduğunu, ons altının bin dokuz yüz dolara, bir önceki seviye olan bin sekiz yüz dolar hedefimize, malum biliyorsunuz bin altı yüzden beri anlatıyoruz, sert yükseldiğini, diğerinde üç haftalık sekmeler olduğunu, araya Janet Yellen'ın vesairenin girdiğini belirttik. Hızlı yükseldi ama korkmayın, balinalara yem olmayın. Efendime söyleyeyim, adamı plankton ederler. Bu e, siz balina diyorsunuz, şark olun, şark, köpek balığı olun. Şimdi e, dün dedik ons altında çekilmeler olabilir, panik yapmayın, rahat olun. Hakan Hoca burada dedik, like'ımızı da aldık. Bunun sebebini açıklayalım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri tarafına gideceğiz. Uzak Doğu'da Çin'e gideceğiz. Önce hangisinden başlayayım? Mesela çok soruyorsunuz. Biliyorsunuz ben sizin sorularınıza son derece kıymet veren bir insanım. Sizin aklınızdaki sorularınızı, sizin beyninizi kurcalayan, içinize korku düşüren konuları aydınlatmak için buradayız. Ne görüyor isek onu söylüyoruz. Tabii ki resim ters çevrilmiş, ters çevrilmiş, biz düzeltiyoruz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, öngörülerimizi paylaşıyoruz. Bugüne kadar tutturduysak da Allah şaşırtmasın, Allah utandırtmasın deyip hemen girelim. Bu Çin'in emtia fiyatları üstündeki baskısı, yapmış olduğu açıklamalar emtia fiyatlarını aşağı yönlü baskılar mı? Arkadaşlar, hani bir laf vardır, su akar yolunu bulur. Bu su yolu akar yolunu bulur. Dünya sadece Çin'den ibaret değil. Çin malum biliyorsunuz ekonomik anlamda çok sert bir büyüme kaydediyor. Yurt dışına, dünyanın her yerine ihracat yapıyor ve artan emtia fiyatları Çin'in üstünde ciddi bir baskı. Sadece bakır fiyatlarının artması bile Çin'de içeride enflasyonun yukarı yönlü hareket etmesine neden oluyor. Ayrıca Yuan son yılların en sert dolar karşısındaki güçlü pozisyonunu koruyor ama maalesef biz de içeride bir önceki videomda bahsetmiş olduğum sebeplerden dolayı da dolar yükseliyor.
Altın konuşalım, gümüş konuşalım. Bu Çin'in emtia baskısı o sebepten dolayı fos. Bunun etkisi şu anda sizin yaşadığınız işte ons altın bin sekiz yüz doksanın altına doğru sar-, sarkar gibi sinyaller veriyor. Ons gümüşte elli sentlik bir aşağı yönlü hareket var. Gram tarafında da iki lira, üç lira, üç beş kuruşta gramda böyle bir aşağı yönlü hareketler var. Olabilir. Bunlar son derece normal. Temel sebebini söyleyeyim. Şu anda siz bu videoyu izlerken benim dediğim seviyelerin de altında rakamları görebilirsiniz. Ama asla panik yapmayın. Dipte seviyelerimiz kaya gibi sağlam. dört yüzden, dört yüz yirmiden, dört yüz elliden, dört yüz altmış beşten, dört yüz altmış beşten dört yüz seksen beşe çektiğinde geri çekti, dört yüz yetmiş beşten geri yükseldi. Aralarda al sat yapmayın, yükselecek. Hepsinden alınır dedim. Yatırım tavsiyesi olmadan gram gümüşte altı lira dedik. Sterlin, frank, euro falan konuşmuyorum. Kanada dolarını konuşmuyorum. Altın, gümüş devam. Şimdi bugün daha yarım saat oluyor. Saat dördü çeyrek geçiyor şu anda akşam. Dolarla ilgili e, benim öngörümü merak eden arkadaşlarım videonun şu tarafına, şöyle üst tarafına, ekranına sadece dolarla ilgili bir yorum yapmıştım. sekiz dakikalık bir video, onu da ekleyeceğim videonun sonunda. Merak edenler onu da izlesin. Hadi lafı çok uzattık, kısa video yapalım. Siz otuz dakikalık, kırk dakikalık videoda Hakan Hoca muhabbetin çok güzel ama senin muhabbetine doyamıyoruz ama gündem o kadar yoğun ki kafamız allak bullak oluyor. Kısaca özetler misin? Tamam arkadaşlar, artık altmış dakika yetmiş dakikalık değil otuz otuz beş dakikalık videolar çekeceğim. Şaka şaka, bu videoyu yirmi dakikaya geçirmeyeceğim. Belki daha aşağıda da olur. Şimdi bu Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk çeyrek büyüme beklentisi vardı. Beklentilerin üstünde geldi. Net rakam A B D ekonomisi ilk çeyrek yüzde altı nokta dört küsuratlı. yüzde altı buçuk. iki bin yirmi bir Ocak, Şubat, Mart aylarını kapsayan doksan günlük periyotta Amerikan ekonomisi yüzde altı nokta dört büyümüş. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzde altı nokta dört büyümesi tek çeyrekte neye neden olur? Her zaman bahsetmiş olduğumuz gibi biliyorsunuz benim Amerikan enflasyonuyla e, beklentilerim F E D bir nokta sekiz açıklarken beş olacak, altı olacak falan. Biz deyince inanmıyorsunuz. F E D açıklayınca inanıyorsunuz. Olsun. Amerika Birleşik Devletleri yıl sonuna kadar yüzde onun üstünde büyüyecek. Ben de bunu buradan söyleyeyim, kapak olsun. Olmaz diyen arkadaşlara. Enflasyon tahmini de tutturamadılar onlar. Ha, olsun. Onlar yüz binler izlensin. Paylaşın kardeşim. Bakın benim verdiğim bilgiler net. Ben sizin anlayacağınız dilde ekonomi yorumlayan bir insanım. Ekranlara grafikleri vurup sert yorumlar yapmıyorum. Aşağı yukarı grafikler koyup kafanızı bulandırmıyorum. Ve tutturuyorum. Tutturduğum için de dediğim, bakın dün dedim altın bir miktar düşecek dedim, sakın korkmayın dedim. Dipte seviyelerim var kaya gibi. Oralara geleceğiyle ilgili kesin bir kanaatim yok dedim. Ama ne dedim? Bir miktar geri çekilmeler olacak. Çıkmayın dedim. Yani bekleyin şimdi.
Bu yüzde altı nokta beşlik büyüme şöyle bir sıkıntıya neden oluyor. Şimdi bu gelişmiş bir ülke. Dünyanın en büyük ekonomisi. Beğensek de beğenmesek de. Para piyasaları onda. Bütün emtialar dolar üstünden, ana vatanı Amerika. Buraya kadar tamam. Amerikan ekonomisinin yüzde altı nokta beş büyümesini şöyle kıyaslayalım. Bizim yüzde yirmi yirmi beş büyümemiz gibi hesaplayın. Çünkü gelişmekte olan bir ülkenin ekonomisinin, gelişmekte olan bir ülkenin ekonomisi, mesela biz Türkiye olarak veya Güney Afrika diyelim, bizim minimum yıllık ortalama yüzde altı ve üstünde bir büyüme yapmamız lazım ki ekonomi düz yürüsün. Bakın ekonomi yükselsin değil, çünkü artan bir nüfus var. Ona karşın işsizlik artıyor. İşsizliğin azalması için minimum altı ve üstünde büyümemiz lazım. yüzde altı büyürsek bizde işsizlik bitmez. Bir miktar verilerden yüzde altmış gibi aşağıya düşer. Şimdi Amerika'da yüzde altı buçukluk büyüme de çarpan etkisi yapıyor. Yani Amerika'nın ekonomisinin bu kadar hızlı büyümesi, yani gelişmiş bir ülke. Ya bizim yüzde yirmi yirmi beş büyümemiz gibi bir şey düşüyor. Peki tamam hocam, sen bu detayları boş ver. Bu ne olur? Gram altın ne olur? Gram gümüş ne olur? Değil mi? Hemen bilgiyi alayım, oradan kaçayım. O zaman atladıysan like'ı da hemen ver güzel kardeşim. Bir de bu e, e, Android telefonu olmayan kıymetli kardeşlerim de yazıyorlar oradan. Apple telefon kullanıyorum Hakan hocam. Ben çok zengin olduğum için Apple kullanıyorum. Apple telefondan da ben sana katılamıyorum. Vallahi orada bilgisayardan işlem yapmak gerekiyor kardeşim. Ama bu tarz yorumlar da geliyor. En azından aydınlatalım. Çünkü o kardeşlerimiz katıl butonumuzu görmüyor. Şimdi burada Amerikan ekonomisinin ilk çeyrek yüzde altı nokta beş büyümesi altına yaramayacak gibi görünse de neden? Çünkü piyasa faizleri yükseliyor. A B D on yıllık tahvil faizleri bin altı yüzün şak diye üstüne attı. Dolar içeride şimdi baskı altında yukarı yönlü. Sabahki videomu izleyin dolarcılar. Eurocular sizi de ilgilendiriyor, izleyin. Koyacağım oraya zaten. Her neyse. Yaşayacağınız olay şu olacak. Kısa, net, öz. En anlamıyorum diyen, Hakan hocam ben anlamıyorum, bana bağıra bağıra anlat diyen kıymetli kardeşim şöyle bir şey yaşayacaksın. İlk olarak Amerikan Merkez Bankası kara kara düşünecek. İkincisi birkaç gün zaman geçecek. Bu birkaç günlük zaman içerisinde de onsta bir miktarda aşağı yönlü hareketler gelecek. Burada tedirgin olmak yerine bin sekiz yüz yirmi doları, bu arada Kanada'ya, Amerika'ya, Almanya'ya, Fransa'ya, İtalya'ya, İsviçre'ye hepsine selam. Siz ons işlem yapıyorsunuz. Dipte bu seviyeyi iyi takip edin. Bana göre bin sekiz yüz yirmi kaya gibi sağlam. Or- oraya, oralara geri çekilme olmadan çıkmayın. Çünkü çıkarsınız bu seviyelerden ekstrem sert bir yükseliş olur. Bir anda iki bin dolara çıkar, şaşırırsın. Önce bin dokuz yüz yirmi, ardından bin dokuz yüz altmış gelir. Bu laflarımı unutmayın. Bakın iki aydır aynı şeyi yaşıyorsunuz. Gram tarafından aynı şekilde.
Faizler yükseldi. bir altmışın üstünde, bir altmış dörttü. Birim olarak bin altı yüz kırk. Almanya'da da mesela hemen piyasa faizlerini etkiledi. Bakın Amerika İtalya'yı nasıl etkiliyor işte buralardan bakıyoruz. İtalya'nın on yıllıkları gene birinin üstüne çıktı. Fransa zaten söylüyorum sıfırın üstüne çıktı. Sıfır artı yüz kırk yüz ellilerdeydi az önce baktığımda. Almanya sıfıra dayandı. İşte ne oluyor? Bu merkez bankalarının üstünde aynen şu baskıyı yapıyor. Amerika'da ekonomi aşırı derecede ısındı. Çok hızlı bir büyüme var. Çok fazla para basıldı ve bu basılan paraları insanlar harcayarak e, hayatlarını idame ettiriyorlar. Ve bu arz talep dengesizliğine neden olduğu için her zaman söylediğimiz kelimedir arz talep dengesizliği, matbaada yumurta basamazsın. O yumurtayı almak için senin paraya ihtiyacın var. Bu para bol, yumurta az olursa yumurtanın fiyatı yükselir. Böyle anlatayım ben sana. Şimdi o basmış oldukları paraların belaları enflasyon olarak geliyor. Şimdi burada yapılmak istenen, daha doğrusu sizin karşınıza çıkacak iki tane sonuç var. İkisini de yaşayacaksınız. İçeride gram T L tarafında kur üstündeki baskı, A B D on yıllık tahvil faizleri üç gün önce söyledim, buralarda duramaz. Yukarı yönlü hareket edecek dediğimde aynı muhabbet oldu. bin altı yüz kırk lira geldi. Sert bir şekilde beklentilerin çok üstünde bir büyüme verisi bu. Bu hem Amerikan Merkez Bankası'nı hem Euro bölgesini, işte İtalya, Fransa diyoruz, tahvilleri yükseliyor. iki yıllık, beş yıllık, yedi yıllık hükümet bonolarından da çıkış var. Tahviller. Piyasa faiz yükseltiyor. Şimdi F E D faiz arttıramaz bu sene. Tamam. Ne yapabilir? En fazla e, borsalara verdiği desteği geri çekebilir. yüzde yirmi, yüzde otuz gibi aşağı çekecek. Tapering dedikleri. Zaten bunu yapacaklarını da beyan ettiler. Ben dedim inanmadınız. Adamlar deyince adamlar bildi. Hakan Hoca da dediği doğruymuş. Ama tren kaçtı. En son dört yüz yetmiş beşte dedik değil mi? Alınır diye gram altın. Neyse e, bu piyasa zorlayacak, baskılayacak. F E D en sonunda çaresiz kalacak. Çünkü şu anda Amerikan borsaları açılmadı. Vadelilerden baktım, mırın kırın olayları var. A B D mesela Bovespa'da da açılış keyifsiz, sıfırın altında açıldı. Hemen arkasında Amerika açılacak. Vadelilerde keyif yok. Aynı borsadakilerin kafasındaki şu anda o. Bakın içeride de ne dedim? Bank endekslerinde yükseliş dedim, geçici bizim içeride. İspanya'da İBEX dedim, sıkıntı var. B B V A'nın hisseleri İspanya'da düşerken, çünkü Garanti Bankası'nın sahibi hangisi? B B V A. B B V A İspanya'da kaybederken dün ikiye yakın bir nokta yetmiş beş yetmiş dörtle kapattı mesela, düşüktü. Bugün sabahtan kuvvetli açılmıştı. Şimdi Amerika'daki bu veri bakın nerelerden nerelere getiriyoruz. O zaman resim şu.
Bu faizlerin artık iki bin yirmi ikide arttırılacağı alenen ortada. Amerikan ekonomisi anormal ısınmıştır. Tamam, biz içeride yüzde yedi, yüzde altı buçuk, yüzde sekiz büyüdüğümüzdeki enflasyonu hatırlayın. Hayat pahalılığını hatırlayın. Daha doğrusu hayat pahalılığından ziyade ilk zaman hayat pahalılığı olmuyor. Piyasa artıyor, işler artıyor, işte alışverişler çoğalıyor falan. Art, ardından böyle bir sıkıntılar yaşıyoruz diye Merkez Bankası faiz arttırıyor. Piyasadaki T L'yi çekiyor. Ne oluyor? Ekonomi soğuyor. Ama bizde tam tersi emtia fiyatları artıyor. Onu da zaten bahsettim. Çin falan fos kardeşim. Ona hiç takılmayın. Her neyse. Şunu yaşayacaksınız. Gram altında bu faiz yönlü baskılardan dolayı. Bakın F E D şöyle bir şey yapacak. Aradan bir iki gün geçtikten sonra F E D, biz şu anda zaten faiz arttırmıyoruz. Böyle bir açıklamamız yok. Biz ancak iki bin yirmi ikide trappingleri, e, borsaları tahvil alım yönüyle desteklediğimiz şirketlerden desteğimizi yüzde yirmi, yüzde otuz geri çekeceğiz. Bu e, ayıp günah bir şey değil diyecekler. Korkmayın diyecekler. Bir rahatlatacaklar piyasayı. Borsalar coşacağı zaman ons altın fiyatları yükselecek. Bugün bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yüzde altı buçukluk veri, büyüme verisi geçen sene aynı dönem gelseydi, ilk üç çeyrek verisi <laughs> o zaman ne olurdu biliyor musunuz? Ons altında abartmıyorum üç yüz dolarlık düşüş olurdu. Ons gümüşte iki iki buçuk dolara yakın düşüş olurdu. Tamam, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. İşte burada bu açıklanan verilere rağmen ons altın bin sekiz yüz yirmi diyorum, çekilebilir, sıkıntı yok. bin sekiz yüze kadar temelli direnç var. Anlatmak istediğim olay sert bir düşüş yok. Borsalardan ayrışılıyor. F E D ya altını kurtaracak yukarı yönlü ya da borsaları. Ama F E D ne istiyor? Ons fiyatları çakılsın. Gümüş, altın, emtia fiyatları, çünkü bunlar para, enflasyonun en büyük göstergesi. Onlar diğerleri hikaye bana göre. Ama faizleri okuyoruz, piyasaları okuyoruz, verileri açıklıyoruz. Kafanız bulanmasın diye de video çekiyoruz. Ama şimdi borsalar çöküyor. Borsaları toparlamak için de birkaç gün içerisinde aynen az önce söylediğim açıklamaları yapıp biz hemen bu sene faiz arttırmıyoruz. O tahvil alımlarını da yüzde yirmi, yüzde otuz gibi indireceğiz. O da kesin diye sadece düşünüyoruz. Siz rahat olun, biz size para vermeye devam edeceğiz. Her ay yüz, yüz yirmi milyar dolar, yüz elli milyar dolar piyasaya para veriyoruz. Bakın gene vereceğiz. Ondan sonra Tesla, Nasdaq'ta Tesla falan başta olmak üzere bir iki hisseye bir miktar para koyacak, bir şeyleri deneyecek. <laughs> Ama işin sonunda net bir açıklamayla ne yapacak? Diyecek ki biz para dağıtmaya devam ediyoruz. İşte altın ons o zaman bin dokuz yüz doların üstünde kalıcı olacak. bin dokuz yüz yirminin üstünde saatlik kapanışlar yapacak. Ardından altmış, ardından iki bin. Ama gene söylüyorum, dün ne dedim ben size kıymetli kardeşlerim? Siz seviniyordunuz, bin dokuz yüz sekize çıktı. Bakın ben düştü hala gülüyorum. İşte bu işleri böyle okuyalım. Şimdi dipte seviyelerimizi verelim. Rahat olalım. Dolarcılar gene söylüyorum, buraya sağ üstte koyacağım. O videoyu izleyin. Kafanızdaki sorularınızın bütün işaretlerini kaldıralım. Gram altında dipte dört yüz yetmiş beş gelmeden çıkılmaz. Al sat yapılmaz. Plankton gibi yutarlar adamlar. Balina bunlar. Şark ol, köpek balığı ol. Sen onları ye. Onlar böyle düşünüyor. Bana göre tutturduk mu? Tutturduk. İnşallah Allah şaşırtmasın, utandırtmasın. dört yüz yetmiş beş bana göre gelmeyecek. O yüzden dipte en sağlam seviye. O rakam gelmeden çıkılmaz. Zaten düşükten aldırdım. Ee, ne olabilir? Bu işte hareketler gram altını belki beş yüz liraya kadar geri çekebilir. Ama ne dedik? Dipte dört yüz yetmiş beş. Gram altının önü açık. Ben gram altında ilk hedef olarak da beş yüz kırkı görüyorum. Tamam mı? Ve bana hep soruyorsunuz, gram altın, gram altın alınır mı, alınır mı, alınır mı? Bulduğun her düşük seviyeden al. Hangi seviyeden al? Şimdi orada e, tabii ki bu tahviller de yükseldiği için e, dolar yükselecek. Sen içeride gramda burada üç lira, dört lira, beş lira görürsün. Hangi seviye senin için en düşükse o seviyeden alınır. Herhalde şu anda sen beş yüz ondan alamazsın ama geldi diyelim beş yüz üç, beş yüz dört al. Tamam, beş yüzden al. Dipte dört yüz yetmiş beş kaya gibi sağlam ama dört yüz yetmiş beklersen çok bekleyebilirsin. Gram gümüş kardeşlerim, her zaman söylemiş olduğumuz gibi volatillik çok yüksek. Dipte yedi on beş. Bakın altı liradan aldırdık. Tamam mı? Ben yedi on beş gibi bir rakamı beklemiyorum ama benim dipte sağlam bir seviye belirlemem lazım. Rahat olalım. Alarmlarımız açık. üç dört tane alarmımız açık. Sizin de bildirimleriniz açık olsun. Dolayısıyla bu birkaç gün sürebilir. Böyle hafiften aşağı yönlü çekilmeler ons tarafında hem gümüşte hem altında. Ama bugün <laughs> üç yüz dolar düşmediyse geçen sene bu veri açıklansaydı vallahi de billahi de tillahi de üç yüz dolar düşüş olurdu. Şimdi neden olmuyor? Çünkü neyi fiyatlıyor insanlar? Enflasyon, hayat pahalılığı, arz talep dengesizliği. Yumurta matbaada basılamaz. Adam diyor ki orada buradaki adam gibi benim arabamın fiyatı yükseliyor, yaşasın. Onlar birkaç ay sonra görecekler. Bakın Yüksekten yüksekten araba alan kıymetli kardeşlerimiz de var. E şimdi ama fiyatı daha da yükseldi ama satış yok. Bu da stagflasyondur. O yüzden beklemeye devam ediyoruz. Seviyelerimiz ortada. Gram altıncı, gram gümüşçü, ons gümüşçü, ons altıncı kardeşlerim. Dipleri seviyeleri verdik. Ben ons gümüşte de zaten biliyorsunuz iki bin dolar hedefimi koruyorum. iki bin dolara gidene kadar da bir önceki videomun başlığında koyduğum gibi keriz silkeleye silkeye gide, silkeleye gidecek ons tarafında hem gümüşte hem altında, gram altında da gram gümüşte de gene keriz silkeleye, silkeleye gidecek. Dipte verdiğim seviyelerin de kaya gibi sağlam olduğuna inanıyorum. O seviyeler gelmeden çıkılmaz diyorum. Çünkü sert düşüşler değil, sert fake düşüşler olacak ama ardındaki çarpı iki, iki K sert yükselişler de gelecektir. Çünkü bu aynı zamanda da Amerika'da bir sonraki ayın enflasyon fiyatlarının, enflasyonun hem üretici tarafında hem tüketici tarafında da ekstrem boyutlarda astronomik yüksek seviyeler gelmesine de bir işarettir. O yüzden zaten Temmuz, Ağustos diyoruz çıkış için. Benim diyeceklerim bunlar. Şu anda beklemeye devam. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.